Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce dediğim gibi hayırlı bir iş için burada toplanmış bulunmaktayız. Hiç daha sözlerime başlamadan önce her iki aileyi de, her iki gencimizi de yürekten kutluyorum. Tebrik ediyorum. Sayın Derya Yeşil ile Sayın Hasan Can Pulluk, evlendirme memurluğumuza müracaat ederek evlenme isteğinde bulundunuz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel haliniz olmadığı anlaşılmıştır. Davetlilerin ve şahitlerin huzurunda soruyorum. Sayın Derya Yeşil, hiçbir tesir altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Hasan Can Pulluk ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Hasan Can Pulluk, hiçbir tesir altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Derya Yeşil ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz Sayın Gizem Sarı ve Sayın Hüseyin Gülen. Sizler de tanıklık ve şahitlik ediyor musunuz? Evet. Ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiye istinaden Çan Belediye Başkan Vekili olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Tamam mı? Tamam mı?